Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber takipçisini göstermem arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber takipçi nasıl takipçisi sizlere atacağım arkadaşlar. Pardon, ufak bir konuşma kazası oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bunları yapmak istiyorsanız arkadaşlar siz yapamazsınız arkadaşlar. Çünkü fiyatı 69.90 TL. Tabii isterseniz yapabilirsiniz ama kimse arkadaşlar yani bence kimse almaz. Ben size zaten yapıyorum 3 şartla. Herkese yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlar kısmında bunları belirteceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sabırlı olursanız sevinirim. Çünkü çok fazla bazenleri böyle 5-10 kişi yorum atıyor böyle. Bana da bana da bana da mesela örnek verelim, Muhammed diye birisi yapmıştı. Bana da bana da bana da bana da böyle stok mutok yapmayın arkadaşlar. Stoklamayın bana. Şimdi arkadaşlar en son isteyenlere bir bakalım. En son isteyenlerden atacağız arkadaşlar. Kim istemiş? Şöyle bakıyorum. Şükrü Öztekin abone olduğu için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar editizm sana yarın söz atacağım. Kusura bakma, seni biraz bekleteceğim. Şimdi arkadaşlar bir tane ben adı ezberimde var birisi. Adı ezberimde var birisi arkadaşlar. Bu uygulamayı TikTok takipçisi yazarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şöyle aşağılara indikten sonra arkadaşlar dünya işareti var. Oraya basıyorsunuz ki site %100 güvenlidir arkadaşlar zaten. Ben kendimden biliyorum. Şöyle bir dakika bir SS alayım arkadaşlar. Yani SS aldım, kapak fotosu için lazım olur. Kullanıcı adı arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar şu anda adını yazdım. Takipçiyi bir dakika bir kazan bir kal. Takipçisi kaçtı? 150 falan da arkadaşlar. Şimdi bunu biz 25.000 yapmıyoruz arkadaşlar. Neden 25.000 yapmıyoruz? Arkadaşlar like atmamış. Ben en çok like'a ve aboneye önem veriyorum arkadaşlar. Zaten başka bir kuralım olmadığı için daha çok ama arkadaşlar aboneye önem veriyorum. Ve bu abone olmuş, like atmamış. Eğer ki arkadaşlar like atıp abone olmazsanız sizlerde sadece 1K atıyorum ama abone olup like atmazsanız arkadaşlar sizlere 5K atıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu atıyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi bağlanıyor ve atacak arkadaşlar. Hemen atınca ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar takipçiler gitti. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve şimdi arkadaşlar kontrol etmeye gidiyoruz. Evet. Neredeydi? Şimdi neredeydi? Evet arkadaşlar buldum burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar inanmayanlar var. Gördüğünüz gibi videoları çok az izlenmiş. Ben atmayana kadar takip. Şimdi arkadaşlar devam edebilir. Şimdi arkadaşlar her attığı video 10.000 izlenecek, 5.000 izlenecek, keşfete düşecek. Her attığı video keşfete düşecek. Eğer ki sizler de böyle kazanmak istiyorsanız çok basit şartlarımı yapıp böyle kazanabilirsiniz. Birinci şartım kanalıma abone olmak. İkinci şartım like atmak. Üçüncü şartım ise arkadaşlar yorumlara abone oldum, like attım deyip Nickinizi bırakmak ve ben de sonra kontrol ediyorum like atıp abone olmuş musunuz diye. Like atıp abone olmuşsunuz arkadaşlar. Hemen hemen anında sizlere arkadaşlar atıyorum takipçi videoma alıp. Bu da bana özelden yazdı arkadaşlar. Özelden yazanlar hayretten atıyorum zaten. Buna birazdan bir 5000 daha atarım. Şimdilik arkadaşlar herkese görüşmek üzere. Bay bay. Dediğim gibi şartlarım kanalıma abone olmak, like atmak, yorumlarda bunları belirtip nickinizi bırakmak. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bir diğer videoda görüşürüz. Videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çok değerli videolarım var arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.